Öncelikle burada oturum işlemlerinden kaynaklı bir açık olduğunu birazdan göreceğiz. Onun için öncelikle bir çıkış işlemi, Broken Authentication Logout işlemini göstermeden önce login form işleminde bir iki bir şey göstermek istiyorum. Onun için şimdi şuraya önceden kullandığımız hazır bir kod var. Onu yazacağız. Dedik, onu dedik, seçelim. Şimdi burada bu kodun aynısını kopyalıyoruz ve şifre kısmına da yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra seviyemizin de low olduğunu bilip oturumumuzu açıyoruz. Geçersiz kimlik bilgileri hatasını alıyoruz. Şimdi burada inceliyoruz kaynağımızı. Pardon, incelemektense sayfa kaynağını görüntülüyoruz. Evet, yeniden bir form gönderiyoruz. Ve şu an şurada bakıyoruz ki o gönderdiğimiz kodun karşılığında da bize şurada kullanıcı adı ve şifreye karşılık bilgiler veriyor. Şimdi bu kullanıcı adımızı buraya, şifre kısmına yazmamızı istediği bilgiyi de şöyle kopyalıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Ve oturumumuzu açtığımızda başarılı giriş diyor. Burada amaç o yazdığımız kodu hem giriş hem de çıkış alanına, şifre alanına yazarak kullanıcının bilgisini ele geçirip başarılı bir giriş yapmak. Şimdi asıl konumuza dönelim. Burada girişimizi yaptık. Evet, şimdi burada bir de bunun çıkış işlemine bir bakalım. Burada oturumdan kaynaklı. Normalde şu an çalıştırdığımızda bak diyor ki çıkış yapmak için buraya tıklayın. Tıklıyoruz. Evet. Çıkışımızı onayladı ve şu an login ekranına tekrardan geldik. Normalde şu an giriş yapmamız lazım. Bilgilerimize girip giriş yapmamız lazım. Ama burada siteden kaynaklı açığımızda diyor ki şurada geri yapmamız yeterli. Tekrardan sitemize giriş yapabilmek için. Bunu medium seviyede yaptığımızda ise hatayı aldığımızı göreceğiz. Tekrardan kimlik bilgilerimize girmemizi istiyor.